Herkese merhaba, ben Doktor Bora Özel. İyisiyle kötüsüyle bir 2024 yılını geçirdik. Şimdi istedim ki 2024 yılında viral olan estetik trendlerini ve estetik cilt bakım ürünlerini bir bir ele alalım. Hangisi iyi, faydalı, hangisi uzak tutulması gerekiyor? Bütün videoda bunları bir işleyelim dedim. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet, 2024'te özellikle biberiye suyuyla hazırlanan saç spreyleri oldukça popüler oldu. İsterseniz bunu marketlerden hazır olarak alabilirsiniz. İsterseniz bir avuç biberiyeyi 1 litre suyla karıştırıp ılık ılık kaynatıp, yani kısık ateşte kaynatıp sonra süzüp buzdolabında bir hafta bekleterek kendiniz de kullanabilirsiniz. Amaç ne? Saç diplerini beslemesi ve saç köklerini güçlendirmesi amaçlı kullanılan, hatta bebek saçlarının çıkması gibi böyle kıl foliküllerini uyarma etkisi var biberiyenin. Dolayısıyla bu güzel bir akımdı, güzel bir buluştu. O yüzden bu akım ve buluşu güzel buldum ben açıkçası. Evinizde de bunu uygulayabilirsiniz ya da biberiye suyu içeren saç spreylerini alıp kullanabilirsiniz. Herhangi bir saça zararı yok. Çünkü biliyorsunuz ki bazı içeriklerin viral olması onların iyi olması ya da faydalı olduğu anlamına gelmiyor. Dolayısıyla biberiye suyunu güzel bir puan vererek ben de size öneriyorum. İkinci viral olan bir tane krem A313 diye bir Fransa menşeili bir krem. Bu krem içerisinde retinal palmitat var. Yani retinoid gruplarının en zayıf olanı var. Ama insanlar bunu çok güçlü bir retinoik asit ya da işte A vitamini türevi olarak düşündü ve inanılmaz etkili. İşte mutlaka bu kremi Fransa'ya gidiyorsanız alın ya da işte Türkiye'ye de geldi şimdi yurt dışından ve çok yüksek fiyatlara satılıyor. Hayır, zayıf bir içerik. Ondan sonra bizim o A vitamini türevleri arasında en düşük etkiye sahip olduğunu söylediğimiz bir içerik. O yüzden viral oldu. Kullananlar memnun olabilirler ama içerik olarak zayıf bir türev. Dolayısıyla ben açıkçası çok tercih etmiyorum. Daha iyi grupta yer alan, biraz daha etkisi kuvvetli ürünler mevcut. Hem iritasyon yapmayan hem de etkili, daha etkili ürünler mevcut. O yüzden kötü diyemem. Ama seneye tekrar bu A313 konuşur muyuz emin değilim 2025'te.
Bir diğer içerik yine viral olan akne bantları. Akne bantlarının içerisinde hidrokoloid içeriyorlar. Şimdi tek tük akneniz çıktı ve onu kapatmak istiyorsunuz. Gerçekten güzel bir şey. Artık Türkiye'de de satılıyor. Yuvarlak bantlar. Çıkarıyorsunuz, şeffaf, aknenizin üstüne yapıştırıyorsunuz. Orada bir anti-inflamatuar etki ve içeriklerin etkisiyle aknenin hızlı sönmesini sağlıyor. Ama ciddi bir akne probleminiz varsa bütün yüzünüzde hidrokoloid bantları sürekli yapıştıramayacağınız için, bu bir tedavi yöntemi olmadığı için bunu önermiyoruz. Ama eskiden olmayan ya da ülkemize yeni yeni gelen 2024'te tanıştığımız hidrokoloid içeren akne bantları bence viral olmakta haklılar. Zaman zaman ben de kullandım. Gerçekten hayat kurtarıcı. Hatta bazı arkadaşlarıma da verdim. Yani işte sivilcem çıktı, işte yarın ne yapacağım falan, atıyorum bir event var ya da bir düğün. Hemen pıt yapıştırdık. Ertesi gün çok sönmüş bir şekilde en azından o günü kurtarabilecek şekilde onları kullandılar. Dolayısıyla viral olmayı hak ediyorlar. Geçen seneden popüler olan 2024'te etkileri azalan şeyler var. İşte skin cycling gibi, slugging yöntemleri gibi. Bunlar 2023 trendleriydi. 2024'e baktığımızda çok konuşulur olmadılar. Onları da bir kenara atalım. Bir diğer alternatifimiz de yine viral olan Bakutol. Bakutol de retinollerin yerini alabilecek, işte çok etkili, işte bitkisel bir alternatif olarak çıktı. Hatta işte gebelikte biliyorsunuz ki retinoller kullanılmıyor. Gebelikte bile kullanılabilecek bir alternatif olarak retinollerle karşı karşıya getirildi ama etkisi hiçbir zaman retinollerin yerini tutmadığı için viral oldu. Ama çok hızlı bir şekilde out olarak <laughs> bence hayatımızdan çıktı. Bakalım 2025 yılında hangi akımlar viral olacak, hangi kremler viral olacak? 2024'te yine viral olan benim unuttuğum içerikler varsa ya da krem serumlar varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.